Ne oldu bize böyle? Her şey nasıl bu kadar hızlı değişti?
Ben Fatih'i çok seviyorum.
Bazen sevmek de yetmiyor galiba.
En güzel günlerimiz şimdi başlıyor. Tamam. İdris kara para aklıyormuş. Beni tutukladılar.
Emin misin? Onun geri dönüşü yok.
Sen eminsen ben de eminim.
Anlaşmalı boşanmak en doğru yoldur.
Yapmaz dediklerimiz neler yaptı anne işte.
O test midir nedir ne zıkkımsa onu yaptıracağım. Sonra senin yüzüne fırlatacağım. Ben senden boşanacağım, sen değil.
Yani fena mı oldu tanıştık? Ben pişman değilim.
Ertuğrul'a güvenmememi ve çok tehlikeli bir adam olduğunu söyledi.
O adam beni yıllardır taciz ediyor. İstismara uğruyorum. Olur bana yardım edin. Lütfen.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.